Uyumadık, gündüz oturmadık, dereleri, vadileri aştık, tırmandık, Divrik Dağı'na geldik. Burası Yahyalı'nın tektonik pencere olarak adlandırdığımız, belki de Yahyalı Aladağlar Milli Parkı'nın %70'inin göründüğü, zirvelerinin %70'inin göründüğü bir mekan. Hangi köye gitsek, hangi varsa köye gitsek, hangi zirveye çıksak oradan Divrik Dağı bize bir böyle göz kırpar. Şimdi biz o mekana geldik. Çevresinden, zirvelerinden baktığımız, işte uzaklardan izlediğimiz, Yahyalı'dan çıkıp Dikme'den başlayarak etrafını döne döne geldiğimiz Divrik Dağı'nın zirvesindeyiz. Burası 2500 rakımın üzerinde. Hemen Hacer Ormanları ve Yedi Göller karşıda. Hacer Ormanları, Yedi Göller. Hemen yanı başımızda, altımızda Kapuzbaşı Köyü ve Kapuzbaşı Şelalesi.